Kardeşlerim, bugün Bakara suresinin yüz, iki yüz yetmiş sekizinci ayetini, altmış sekizinci ayetini okuyacağım inşallah. Ayet-i kerimede buyuruyor: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, enfiku, siz nafaka verin, zeku min tayyibati ciyadi ma, ma kesebtum, yani güzel size, yani min tayyibat size Allah-u Teala verdiği tayyibat, yani Allah-u Teala güzel nimetleri, helal nimetleri, onların zekatını verin Allah-u Teala diyor. Minel mali, mal, mallardan ve min, min tayyiba ve min tayyibati ma ahracna lekum minel ardi. O şey ki siz yeryüzünde çıkarıyorsunuz, onların da min hububi ve semara ve semari mahbuba, hubub yani o e, şeyler işte buğday taneleri olsun, işte yani kışır diyorlar ona. Kış ne diyorlar ona? Na takıl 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 olsun ve simari meyve olsun. Hepsinin şeyini, zekatını veririz. Meyvelerden de hurma verilir. İşte üzüm yani bazılarından işte verilir. İşte bunların zekatını. Ve la teteyemmemu taksudu habise, evet, rıdde minhu. Ve la teteyemmemu, siz kastetmeyin. Habise rid er yani o düşük, o pis, o kötü, ya habise kötü, kötü malı vermeyin. Minhu minul medkuli tunfikun. Siz ne yapıyorsunuz? Zekatta böyle onları kötü malı veriyorsunuz, iyi malı kendinize alıyorsunuz. Kendiniz de alamayacağınız malı, kendiniz de kullanamayacağınız malı, bazı işte camiye geliyorlar. Adam mesela kullanamayacakları Kur'an-ı Kerim'den şunu bunu getiriyor, Kur'an'ı camiye bırakıyor. Mesela levha geçen getirmişler. Çoktan işte bırakmışlar gitmişler. Öyle olmaz. Onun, onun kullanılması bir yeri var ya da onun bir şekilde onun kaldırılması, yani kendi evinde kaldır ya da bir şekilde onu şey yapıyor. Tunfikuna fi zekati hale min damiri teyemmemu. Evet. Siz fi zekati infak ediyorsunuz. Hale min damiri teyemmemu bu tunfikun ma, ma ahracna ve la teyemmemul habise minhu tunfikuna. Ama bu halun halun min damiri teyemmemu. Yani siz ne, ne yapmayın? E, taksudul habise, kötülüğü kastetmeyin, kötü şeyleri zekat vermeyin. Ha, halekanızda siz onları infak ediyorsunuz. Ve lestum bi'ahidi, siz onları kendinize almıyorsunuz. Ayet-i kerimede diyor. Siz onları kendinize güzel uygun görmüyorsunuz, başkasına veriyorsunuz. Öyle yapmayın. Hidayet oku inşallah dersini. El habise ve lev a'tumuhu fi hukukikum. Eğer siz kendi hakkınızı kendinize alsanız öyle yapmayın. İlla en tuğmidu fihi. İlla siz ne yapıyorsunuz? Bit tesahülü ve gaddil basari. Siz gözünüzü kapatıyorsunuz. İlla en tuğmidu, siz gözünüzü fi bundan kapatıyorsunuz. Hiç bakın fekeyfe tueddûne minhu hakkallahi. Siz nasıl böyle Allah'ın hakkını eda edersiniz? Siz gözünüzü öyle kapatıyorsunuz, kötü şey veriyorsunuz. Böyle Allah'ın hakkını nasıl eda edersiniz? Ve alemu, siz bilin ki annallaha ganiyyun. Allah-u Teala zengindir. An nefakatikum, sizin nafakalarınızı, her şeyi Allah-u Teala zengindir. Hamidun, Allah-u Teala mahmudun ala kulli halin. Bütün hallerinizden nedir?
E, Allah-u Teala hep bütün hallerinizden e, sizin hepsinde biliyor. Yani mahmudun ala kulli halin, sizin her halinizi biliyor yani. Evet. Mahmud. <clears throat> Evet. Şimdi mesela Şeyh şey vardı burada, Şeyh Nimetullah vardı. Şeyh Halid'in oğlu okuyunda bir gün onun hikayesi hiç aklımdan çıkmıyor. Bir gün işte bir tanesi diyor ben talebelere baklava getireceğim. Böyle baklava getireceğim. Böyle iki yüz, yüz tane falan talebe var. Talebelere diyor ben baklava getireceğim. Bakıyor getiriyor. Talebelere baklava getiriyor. Bakıyor bayat bir baklava. Sonra Şeyh Nimetullah diyor götür, senin baklavana da ihtiyacımız yok. Hiç hep götür yani. Bu ihtiyaçtan talebelerim senin baklavana mı kalmış? Sonra götürüyor işte geri veriyor. Ya diyor yani bizim ihtiyacımız senin baklavana yoktur. Biz kendimiz de alabiliriz. Siz, sen ben baklavanın sana ihtiyacı yoktur. Öyle kırmıyor yani. İlmin izzetini kırmıyor. İşte ne yapıyor? İşte kendisi sonra gidiyor alıyor onlara, talebelerine. Sonra o diğerisi pişman oluyor. Bir daha güzelinden getiriyor. Yani yani hiç kimsenin bir şeye ihtiyacı. Hatta ta ki o verenin ona ihtiyacı var. Veren kişinin belki hayra ihtiyacı var, hasenata ihtiyacı var. Çünkü Allah-u Teala zekatı vermesi lazım ki yani üzerinden kalsın. Allah-u Teala bu ayette çok güzel bir ayet şimdi okuyacağız inşallah. İyi dinleyelim. Eşşeytanu ya'idukumul fakra. Şeytan sizi ne yapıyor? Fakirliğe vaat ediyor. Yukavifukum, sizi fakirliğe korkutuyor. Yasuddukum fetemesseku fetemesseku, yani sizi böyle yasuddukum, evet, in tasaddaktum fetemesseku. Eğer siz sadaka verseniz sizin önünüzü kesiyor. Diyor siz sadaka verseniz fakir olacaksınız. İşte e, bu sefer millete ihtiyacı olacaksınız, sıkıntı olacaksınız. Öyle Allah, şeytan öyle fakirliği şey yapıyor. Mesela adam yani şimdiki insanlar öyle bir şeytan vesvesene kapılmış, öyle bir şey olmuş. Yani mesela diyor sen nasıl yaşayacaksın, nasıl böyle öleceksin, nasıl olacak, hayatın nasıl olacak? Yani sen para kazanmıyorsun, şöyle kazanmıyorsun, boş boş verirsin. Halbuki rızkı veren Allah'tır. Evet. Ve yemkurukum bil fahşai, yani şeytan ne emrediyor? Yani insanı rızk ne yapıyor? Fakirlikle emrediyor. Mesela diyor evlenme, fakir olursun, işte bakamazsın, şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Şeytan böyle vesveseler veriyor. Bunlar hepsi şeytanın vesveseleridir. Evet. Ve yemurukum bil fahşai, şeytan insanı fuhşa emrediyor. Yani bil buhli, buhla, yani buhul nedir? Böyle cimrilik. Ve men'a zekat, zekatın men'ine. Vallahu, sonra Allah-u Teala diyor ya'idukum ya'idukum mağfireten minhu. Allah-u Teala size vaat ediyor. Alel infak, nifak üzerine nifak verin, malınızı infak edin. Mağfireten minhu lidunubikum. Allah-u Teala diyor sizin, Allah-u Teala sizin günahlarınızı bağışlayayım. Allah-u Teala diyor sizin malınızı yine bereketlendirim. Ve fadlen rızkan halfen minhu.
E, bir faziletlik Allah-u Teala vaat ediyor. Fazilet vereceğim, fazlalık vereceğim. Rızkan halka halfe minhu. Ondan sonra size rızık vereceğim. Vallahu vasi'un. Allah-u Teala geniştir. Fazileti çoktur. Alimun. Çok Allah-u Teala bilgilidir. Çok biliyor. Bil münfıkı, kim infak ediyor? Allah her şeyi biliyor. Evet. Şimdi burada Allah-u Teala şeytandan bahsediyor. Şeytan ne yapıyor? Ya da şeytanlaşmış insanlar da var bazen. Bazen önümüze çıkabiliyorlar. Diyorlar mesela sen tefsir dersi yapma, şunu yapma, bunu yapma diyorlar. Değil mi? Mesela kim dinler, şudur budur. Yani böyle hayra engel oluyorlar. O münafıkların alametidir. Bunu yapmamak lazım. Sonra Allah, Allah-u Teala diyor vasi'dir, geniştir. Allah'ın rahmeti çoktur yani. Evet. Şimdi Allah-u Teala bundan bahsediyor. Yu'til hikmete, Allah-u Teala dilediğine hikmeti verir. Yu'tel hikmete, aynı ayetten sonra diyor dile yu'til hikmete men yeşâ. Allah dilediğine hikmet verir. El ilmün nafi, menfaatli ilim. Muaddi ilel ameli. O menfaatli ilim kendi insanı amele sevk ediyor. Ve men yu'til hikmete, kim hikmet verilmişse ona fakat utiye hayran kesira, ona çok hayır vermiştir. Evet. Limasir ile saadetel ebediyeti, ona ebedi bir saadet için Allah-u Teala ona ne vermiştir? Ee, çok hayır vermiştir. Ve men yeddekkeru, evet, bunu tezekkür etmez. İdgam-ı taifil asli fizzali yeta'azu, yani burada tayı yetedekkerudu, yeddekker olmuş, zara e, dağım etmişsiniz. Yeta'azu vaaz etmez. İlla ulul elbab, illa akıl sahipleri tek bunu vaaz eder. Evet. Ashab-ül ukul, akıl sahipleri. Evet. Az önce mesela bahsettik. Dedi mesela adam geliyor, şunu yapma, bunu yapıyor. Yani bu herkese nasip olmaz. Bu ilim şu anda biz burada bulunuyoruz, şerhle dinliyoruz değil mi inşallah? Bunlar hep herkese nasip olmaz. Adam mesela bu ayet hadis-i şerifte diyor, diyor el mu'minu fil mescidi kel semeki fil mai. Mümin mescitte bir balık gibidir, denizde yüzen bir balık gibidir. Vel münafıku fil mescidi, münafık da mescitte ne gibidir? Kel kettayr fil kafes. Tayr bir kuş gibidir, kafeste gibi. Kafeste nasıl şey yapmaz? Böyle şeylerden rahatsız oluyorlar. Olabilir. Yani rahatsız. Çünkü Hazreti şey Bayram Bayram Hoca vardı. Bayram Hoca bir tane amcası vardı. O da hocaydı. Gitti işte şehrine gitti. Gitti hocasının yanına dedi senin <clears throat> senin cemaatin senden razı diyor. Hepsi razıdır. O zaman diyor sen tam hoca değilsin. Eğer sen tam hoca olsan Ebu Cehiller ayrılacak, Ebu Bekirler ayrılacak yani. Razı olan da olacak. Hakkıyla hoca olsan öyle olacak yani. Yani tabi elhamdülillah biz yani memnun, insanlara tabi biz kızmıyoruz, şey yapmıyoruz. Yani memnun etmeye çalışıyoruz. Ashab-ı ukul. Ve ma enfaktum, ayet-i kerimede diyor, Ve ma enfaktum min nefakatin, siz bir nafaka verirsin, min nefakatin hediyetin zekatun ve sadakatun, zekat olsun, işte sadaka olsun. Ev nezertum min nedrin, siz bir nezr fe veffeytum bihi, bir nezr yaparsınız, onu yerine getirir. Fe innallaha ya'lemu, Allahu Teala fe yucazikum aleyhi, onun cezasını karşılık verir. Ve ma liz-zalimine bimen'i zekati, yani zalimlere yoktur o kimse ki zalimdir, men ediyor zekatı. Ve nedri nezri yuda'al infaka fi gayri mahallihi min maasillahi min ensar. O zalimlere işte nezri, zekatı men edenlere ona hiçbir yardımcı yoktur. Mani'in lehum min azabihi. Allahu Teala onu yani Allah'ın azabından e, men eden e, men edecek bir yardımcı da yoktur ona. Elhamdülillahi Rabbil alemin.